Şimdi ben sizlere bir link vereceğim kanka. üç gün geçerli bir gigabayt internet kazanacaksınız Vodafone'dan. Linki nerede bulabilirsiniz? Bu arada bana internet vermedi çünkü ben iki üç gün öncesinde bu kampanyadan yararlanmıştım. Linki kankalarım Berdan Medya Telegram kanalımda başa sabitledim. Telegram kanalım arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında başa sabitledim. Herkes Berdan Medya Telegram kanalına gelip e, bu linklerden e, yararlanabilir. Bu arada Berdan Medya Telegram kanalının içerisinde bir sürü internet kazanabileceğiniz video ve kampanya bulunmakta. Bu kampanyalardan da yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.